Herkese yeniden merhabalar. FM24 Palermo kariyerimizin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Kulüp çalışanlarına bakıyoruz şu anda. Bütün eksikliklerimizi hemen hemen tamamladık. 3 gözlemci alıp artık kulüp personelleriyle alakalı herhangi bir hareketlilik görmeyeceğiz 2-3 yıl boyunca. Ben tabi hepsini olabildiğince göstermek isterim ama en çok göze çarpanlara bakalım sizlerle beraber. Mesela futbol direktörü olarak Carlo Osti ile anlaştık. Antrenör gelişim sorumlusu olarak Ricardo Bigon ile anlaştık. Asistan menajer olarak Francesco Conti'yi getirdik. Altyapı sorumlusu olarak da Filippo Galli'yi getirdik. Tabii bir takım kaleci antrenörlerimiz, duran top antrenörlerimiz, kondisyon antrenörlerimiz hep değiştiler. Elimden geldiğince Palermo'ya yakışacak, Palermo'yu Serie A'ya taşıyacak birçok personeli kulübe kazandırmaya çalıştım. Umarım tercihlerimde yanılmam ve güzel bir sezonu geride bırakabiliriz. Yani temennimiz en azından bu yönde. Son olarak gözlemcilere bakabiliriz sizlerle beraber. Hem birçok ülke bilgileri hem yüksek gözlem bilgi seviyeleriyle yine gözlemci personellerimizi olabildiğince değiştirmeye çalıştık. Yani maksimum verim almaya çalışacağız bu personellerden. Zaten şöyle bir şey var. Antrenör ekibi kıyaslamasına geldiğimiz zaman şu anda Serie B'deki en iyi takımın Palermo olduğunu sizler de görüyor musunuz? Göremiyorsunuz benim kameramdan ötürü ama biziz, onu söyleyebilirim. Transfer komitesi kıyaslamasında da oldukça yüksek seviyelere çıktık. Aynı şekilde sağlık ekibi kıyaslamasında da oldukça yüksek seviyelere çıktık. Buradaki personellerimizi 2-3 yıl gibi bir süre zarfında tekrardan değiştireceğiz. Onun dışında sizlerle beraber fikstüre dönelim. En son nerede kalmıştık? Fiorentina maçıyla galiba ilk bölümün sonuna gelmiştik. Yanlış da hatırlamıyorsam. Bari ile berabere kaldık. Union Berlin karşısında çok güzel bir galibiyet elde ettik. Potenza'yı geçtik ve İtalya Kupası birinci turda ilk resmi karşılaşmamızda gayet iyi bir performans ortaya koyarak ikinci tura gitmeye hak kazandık. Şimdi sizlerle beraber Modena, Venezia, Südtirol ve Stadel karşılaşmalarını yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Daha kısa da sürebilir, daha uzun da sürebilir. Bilginiz olsun. Başka bahsetmem gereken ne vardı? Transferler vardı. Onlardan da tabii ki de bahsedeyim. Yani transferler dediğimde aslında bir kişi Thomas Arroyo'yu Benfica'dan kiralık olarak kadromuza kattık. Onun dışında Ivan Marconi gitmişti zaten, sizlerle beraber göndermiştim. Hatırlayacak olursanız hemen Thomas'ın profilini de açayım. Bu şekilde bir profili var. Bana yorumlarda yazıyorsunuz hani kamerandan dolayı gözükmüyor hocam, başka bir yere mi alsak falan diye, ama belki kamerayı küçültebilirim ileride. Ama bu bölümlükte ellemek istemedim açıkçası. Hepinizin zaten yakından bildiği, tanıdığı bir oyuncu. Pasör stoper olarak kullanacağız. Vizyon, teknik, pas meziyetlerine bu oyuncunun güveniyoruz. Fiziksel kapasitesine inanıyoruz. Bir sezon boyunca bizimle beraber kiralık olarak oynayacak. Ondan sonra kulübüne tekrar yolcu edeceğiz kendisini. Peki hemen ilk karşılaşmayla dilerseniz başlayalım. Öncelikle kadroda bir sıkıntı var mıydı? Ona bakayım tabii ki de. Ya burada aslında alabileceğim bir DM daha olsa iyi olur ama çok da DM'miz var burada. Gerçi Maronk yerine Simon'ı burada tercih edebiliriz bence. Valente'yi arar mıyız? Ararız gibi geliyor bana. Hatta Butaro'yu da ararız abi. Butaro'nun yokluğu da bize sıkıntı çıkartabilir. Ama nasıl çözeceğiz o sorunu? Nadiel'in yerini alalım ya bence. Şunları tekrar kaldırdım. Yani 3-4 tane fazla oyuncumuz var ama rotasyonumuzu bol tutmak istiyoruz. İki kulvarda da yarışacak olsak da elimizden geldiğince rotasyonu bol, her oyuncudan faydalanabildiğimiz ve iyi işler yapabildiğimiz bir Palermo oluşturmak istiyoruz. Bu arada hani ilk bölümde transfer teklifi götürüp neden oyuncuyu almadığımızdan da bahsedeyim. Hem maaş teklifi bence çok fazlaydı, hem de bütçemizi oyuncuya aktarmak istemedim. Çünkü kadro genelinden Palermo'nun maaş ortalamasına baktığım zaman yani o değerlerde kazanan futbolcularla bir dengesizlik oluşacağını fark edip vazgeçmek istedim. O yüzden ne yaptık? Böyle bir yol tercih ettik açıkçası. Umarım pişman olmayız ki Araujo yani gerçekten çok çok kabiliyetli, meziyetli bir oyuncu. Sadece biraz takıma alışkanlık kazanması, biraz alışması gerekiyor. İlk golü de yedik ben konuşurken. Çok da güzel bir sistem. Bunu Union Berlin'de üyelere özel olan kariyerde kullanacağım bir benzerini. Tabii tutturabilmek önemli. Yani benzer bir taktik anlayışımız olacak. Bakalım orada yakında başlayacağız. Her şey sırasıyla. Bu arada ilk yarı hakikaten çok çok kötü oynadık. Üstelik evimizde çok kötü oynadık. Gerçekten kötü oynadıklarını dile getirip hemen geniş alanda bir tık daha standart paslaşarak oynamaya teşvik edeceğiz. Başarabilirsiniz beyler de diyelim. İlk ciddi pozisyonumuz neredeyse başarısız sonuçlandı. Luciano'ya sertliği azalt diyeceğiz. İlk karşılaşmadan böyle bir sonuç beklemiyordum açıkçası. Bir tık hücum ağırlıklı da oynayalım. Tekrar başarabilirsiniz diyelim. Hatta şuradaki arkadaşı destek yapalım, değil mi? Evet, bence sorun olmaz gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Yine bir duran top organizasyonundayız. Topun başındaki isim kim olsa gerek acaba? Bayağı bir uğraştı. Stulak. Atar aslında, sever. Kaçırdı bu sefer. Ya rakip takım bayağı da bir sarı kart gördü bu arada. Hani bayağı şey yaptılar ama biz bir türlü işi tutturamadık. Şöyle yapalım. Biraz genişe tekrar çekilip dikine oynamaya çalışalım. Yine bir duran top şansı Insigne maalesef direkt. Peki oyuncu değişikliğine gideceğiz. Biraz da el mahkum açıkçası. Hemen burada almamız gereken oyuncuları alalım. Burada Di Mariano mu oynasın? Evet, o oynasın ya. Soleri'yi alayım. Segre'yi alacağım. Başka 4 kişi yaptı zaten. Araujo da kötü oynuyor hakikaten. Bu arada telaffuzlarda değişiklikler olabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. Valente'yi de aldık içeriye. Tekrar başarabilirsiniz diyorum. Ya o kadar hazırlık süreci geçirdik. Çok güzel başladık dedik ama Modena karşısında 2 gol yiyerek geriye düşmek ve hiçbir şey yapamamak karşılaşmada gerçekten çok üzücü oldu. Hiç beklediğim bir skor değildi. Ters tepti biraz. Onlar da biraz daha defansif oynayacaklar. Soleri olmadı. Ah be kardeşim ya. Ah be kardeşim. Mateu, Valente, Stulak.
Oh oh oh, çok güzel pas hataları yapıyoruz. Bravo bize. Abi ne oldu böyle? Adamlar içimizden geçtiler gerçekten. Tekrar dengeliye çekilelim. Ama yani o kadar çok kötü oynadık ki hiç varlık gösteremedik. İstatistiklere bakıyorum bir yandan. Yani 12 şutumuz var. İkisi isabetli. 1.82 XG'yi bulmuşuz. Pas haritamız da fena değil ama hakikaten çok kötü patakladılar bizi. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle maçlar meydana gelebiliyor biliyorsunuz. İlk başlar başlamaz tabii ki de hani yenilgiyle karşılaşmak çok üzücü olsa da elimizden geldiğince durumu toparlamaya ve düzeltmeye çalışacağız. Ya şurası zaten çok açıklayıcı gözüküyordur diye düşünüyorum. Bazen olmayınca olmuyor biliyorsunuz. Siz de benim kadar futbol menajerin bu dinamiklerine aşinasınız diye düşünüyorum. Venezia 4-3-3 oynuyormuş. Umarım burada en azından bir galibiyet elde ederek kendimizi toparlama fırsatı bulabiliriz. Eğer bulamazsak zaten ayvayı yedik, ben size söyleyeyim. Burada Daniel Samek'e bakayım. Evet. Fena da değil. Ya birçok oyuncu var aslında izlediğim, takip ettiğim ama Palermo'nun çok ciddi bir bütçe problemi var. Alıştık tabii. Geçen sene özellikle böyle yüksek bütçeli veya işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımları yönettiğimiz için bütçe konusunda evet yine sıkıntılarımız oldu zaman zaman ama bu seviyelerde oynamayalı bir sene oldu neredeyse. O yüzden bir tık böyle ulan ne oluyoruz modunda kalıyorum yani istemeden. Ama özlemişim abi, ne yalan söyleyeyim, özlemişim. Ulan insan yenilmeyi, zorlanmayı özler mi? Hakikaten özlüyorsunuz yani. Şu maça da bir çıkalım bakalım. Bu arada taktiksel tutarlılığı da sağlamam lazım. O yüzden ısrar edeceğim sistemde. Toparlamalarını umut edeceğim. Ya bir de şöyle düşünüyorum yani hazırlık karşılaşmalarında çok çok güzel bir performans ortaya koymuştuk. İlk golü de attık, çok güzel oldu. İlk resmi maçta, daha doğrusu ikinci resmi maçta dağılıp gitmek beni çok derinden üzdü. İşin kötü tarafı yani kağıt üzerinde çok üstün, dominant götürdüğümüz bir karşılaşma. Hani toplu oynamayı falan saymazsak. Öyle kötü dağıttılar bizi. Ama üstesinden geleceğiz değil mi? Bir şekilde başarılı olmakta zorundayız. Evet, Venedik'ten birinci bölgede hazırlık pasları. Oo, güzel geldiler. İyi bir şut çıkardılar ama değerlendiremediler. Süpersiniz çocuklar diyelim. Bir tık daha iyi oynamaya ihtiyacımız var bizim çocukların gerçekten. Yani adamlar bir de ofansif oyun kurucu, merkez orta saha Dos ile beraber oynuyorlar. İki tane çakılı stoperleri var. Aslında rahat almamız lazım. Basit çok kötü kaçırdı. Di Francesco sakin. Gomez gayet güzel paslaştık. Açı arıyoruz. Top kaybı geldi. Bravo bravo çocuklar. Stulak. Gomez iyi girdi. Ah be abi. Rakibinden çok güzel sıyrıldı. Atik davrandı o noktada ama bitiremedik.
İyi, en azından maçta ağırlığımızı ufaktan da olsa hissettirmeye başladık. Şurada rakip savunmanın üzerinden de bir vazgeçelim bakalım. Orada da bir tık sıkıntı yaşıyoruz gibi çünkü. Aynen devam edin beyler diyelim. Biraz moral motivasyon vermek zorundayız. İlk maçtaki hezimetten sonra özellikle. Yani kısa sürede toparlanmalarını istiyoruz takımımızın. Bu bağlamda hareket ederlerse çok mutlu olacağız. Mateo Gomez. Stulak. Haydi beyler, yaparsınız. Tekrar Mateo. Kaldırdığımız top Claudio Gomez. 2-0'ı buluyoruz. İki top da kafadan geldi. Umarım böyle devam edebiliriz. Yani biraz daha organize görmek isterim tabii ki de takımımı. Ona yönelik zaten değiştiriyorum sürekli talimatları. Bravo beyler be. Matteo Brunori ön alan baskısı, hemen topu kazanmamız, Masic'in hızlı düşünmesi, forvetimizin bitiriciliğiyle birleşince 3. golü de bulduk. İstatistikleri de ele geçirdik. İyice ağırlığımızı koyduk. Pas hatası geldi. Ya FPS var ya, o kadar dengesiz ki değerli arkadaşlar. Şöyle bir tık yavaşlatalım bakalım düzelecek mi? Yani çok hızlı oynadığım için mi bu kadar dalgalanma oluyor bilmiyorum. Var benim bilgisayarda yine bir sıkıntı ama hayır olsun. Bayağıdır da format atmıyorum. Onun belki de sıkıntılarını yaşıyor olabilirim. Emin de değilim. Aman beyler. Evet, golü yedik ve bu bana çok yavaş geldi ya. Hakikaten bu da çok yavaş yani. Süpersiniz demeye devam edeceğiz. Ufak ufak değişikliklere hemen başlayalım. Lund'u alacağım yine. Burada hemen çift değişiklik yapamıyorum. Orta sahamı çıkarmışım çünkü. Butaro'yu alalım. Burada yine Valente olabilir. De Francisco yerine de Soleri'yi bu sefer kanada atabiliriz. Soleri'den bayağı bir umudum var. Onu bol bol değerlendirmek, bol bol oynatmak istiyorum aslında ama Brunori'yi de kesmek istemiyorum tabii ki Soleri için. Yani normalde ikisi de çok değerli 3. bölge oyuncularımız. Hücum aksiyonlarımızı derinlemesine iyileştiren oyuncularımız ama birinden birini tercih etmek zorunda kalıyoruz. Burada iyi geldiler yine. Evet, 3-2'yi yakaladılar. Çok hızlı bir şey var. Fark ettiniz mi onu? Yani bir anda böyle dağılan bir Palermo var desek yeridir. Şöyle tekrar talimat değişikliğine gidip bir tık daha güvenli oynamaya çalışacağım. Brunori bravo abi. Araujo attı gerçi. 4-2 oldu. Hemen atladım. Süpersiniz çocuklar dedim. Güzel. Ya biraz gol yeme problemimiz var. Onları çözebilirsek bence her şeyi çözebiliriz. Tek problemimiz çok fazla gol yiyoruz. Bir gol daha attık. 5-2 oldu. Bravo beyler. Deplasmanda Venedik karşısında çok önemli bir galibiyet olacak. Hem avarajımızı kurtaracağız. Bir önceki karşılaşmada yediğimiz 3 golü kurtaracağız. Hem de 3 puanla tanışacağız ligde.
Dikkat edelim, dikkat edelim. Aman diyeyim, aman diyeyim. Çok net ve tehlikeli geldiler. Allah'tan atamadılar. Maçta biterse evet gayet güzel. Pas haritamız falan 10 numara bu arada. İnanılmaz güzel işler yapıyoruz sahada. Sadece dediğim gibi daha az gol yememiz lazım. Daha organize ataklar geliştirmemiz lazım. O kadar. Başka yapacağımız aslında çok böyle mühim aman aman dediğimiz bir işlem yok. Şimdi öncelikle şöyle yapacağım. Dinlenme vereceğim burada bir gün. Akabinde antrenman programına gireceğim ve bir sonraki maçtan önce mesela şurada bizim hücumda hemen bir set hücumu çalışmamız lazım bence. Oraya atalım. Oyuncular bir görsünler, bir çalışsınlar. Bunu böyle çok sık yapıyorum zaten kariyerlerde biliyorsunuz. Hani antrenman takvimini ayarlıyorum. Evet, bir şeyleri değiştiriyorum, yapıyorum ama zaman zaman eksikliklerimizi de kapatmaya çalışıyoruz. Transfere girmeyeceğiz. Zaten çok fazla da bir bütçemiz yok. Hedef önermeyeceğim ama beni anladığı için teşekkür ediyorum. Südtirol'le karşılaşacağız. Ne kadar garip ismi varmış bu arada. Tirol şehrinin şeyi mi? Takımı falan mı? O da kim bilir nerede yazıyor yani. Tesislerden belki gözükebilir de. Aman neyse, çünkü ne olacak yani Tirol'ün takımıysa. Ne oynuyorlardı bu arada? 4-4-2 mi oynuyorlar? Oo, bayağı sıkıntı. Umarım açabiliriz. Ben bir bakayım. Bizim orta saha oyuncularımız, ha Koulibaly var. O da sakat. O yüzden bir oyuncumuz var. Tamam. Aslında evet, bir tane defansif orta saha almamız gerekiyor bu arada. Yani elzem. Çünkü 3 oyuncuyla 4 oyuncuyla döndüremiyorsun. Biri sakatlandığı zaman sıkıntı çıkıyor. O yüzden bir tane daha böyle hani genç, potansiyelli, belki kiralık, belki yatırım olarak alabileceğimiz bir oyuncu olsa fena olmazdı bu gibi durumlarda. İlk pozisyonda harcadık. Aferin çocuklar diyelim. Luciani bravo. Mateo Vasic'iyi gördük. Offside olabilir ya. Evet, hakemin bayrağı havada. Maalesef offside. Böyle bir incelesinler bakalım. Aynen öyle. Yani zaten hakem bayrağını kaldırdı mı %99.9 offside. Net offside yani. Onun kaçarı pek fazla olmuyor. Şu hatada atlatabilirsek gayet güzel. Ya ben bu arada ciddi ciddi şey yapmak istiyorum ya. Dur bakayım. Şu tercihlere bir gelelim abi. Bizde bir sıkıntı var grafik anlamında. Onu nasıl halledebiliriz? Arayüzde miydi onlar ya? Maçta mıydı? Aa, maçta evet. Kare hızı otomatik. Aslında burada bir sıkıntı yok ama benim masaüstü ekranımda bir sıkıntı olabilir bak. Onu hakikaten düşünmedim. Şunu bir iptal edelim. Masaüstünü de göstermiyor. Böyle bir sıkıntı. En azından şey yapalım ya. Geçici dosyaları temizleyip tekrardan temayı bir yükleyelim. O onu düzeltirken ben de monitörün ayarlarına bakayım. Monitör ayarlarından da bayağı bir oynamıştım geçen. O da sıkıntı çıkartmış olabilir.
Evet, ayarlara da baktık ama yani 144 gösteriyor ama bir gelişme göremiyorum FPS'te ya. Var bir sıkıntımız, hayır olsun. Yapacak bir şey yok. Yani oynayacağız bu şekilde zaten ama İnsan ister istemez daha iyi performans bekliyor abi oynadığı oyundan. Yani şuraya bak, bildiğin yırtılıyor ya. Abi çok güzel gol attık bu arada. Şurada niye 144 kaldı? Hah, gitti şimdi. Yo, yine kaldı. Allah Allah. Ekranın ortasında 144 kaldı. Deli midir nedir ya? Tamam, düzelttim. Maça da odaklanamadım. Kusura bakmayın. Evet, ciddi bir FPS problemim var. Bir yandan aslında ben şeyi kontrol edeceğim ya. Evet, burada sıkıntı yok broadcast'te. Nvidia'nın kendinde olabilir mi? GeForce'u bir açıp bakmak lazım. Şeyler güncel mi? Driver'lar diye. Bazen bunlar da sebep olabiliyor. Ya da benim oturup bilgisayarın kasasını bir temizlemem lazım da diyebiliriz belki. Yok, sürücüler de güncel abi. Ya kusura bakmayın, böyle kaydın ortasında yapıyorum bunları ama işte insanın canı sıkılıyor arkadaşlar maalesef. Şunu bir taratalım. Koskoca maçın ilk yarısı bitti. Aferin çocuklar, devam edin diyelim. Şimdi siz mesela videoda hissetmeyebilirsiniz ama olur ya, mutlaka başınıza gelmiştir. Ben o yırtılmaları hakikaten görüyorum yani. O hafif böyle milisaniyelik donmaları, takılmaları seziyorum izlerken. Çok rahatsız ediyor beni. Şu anda bildiğim kadarıyla da biz ekran kartıyla kayıt alıyoruz. Değil mi? Evet, ekran kartıyla almama rağmen böyle bir problem yaşıyorum. Anlamadım gitti bu işi. Ben anlamadım gitti. Bütün driverlarda güncel. Gerçi bir de Asus hale bakalım. Orada da öyleyse eğer, siz maçı izleyin abi. Maçtan yana sıkıntı olmaz. Ben sürekli konuşacağım. Kusura bakmayın. Aman diyeyim, yemeyelim. Ah be abi ya. Ulan nasıl yiyorsunuz? Çok hızlı yiyorsunuz arkadaş ya. Şunu da kaldırdım. Evet. Şöyle devam edeceğiz. Ha, biz 2-1 öndeymişiz zaten. Olsun abi, basmaya devam edelim. Pozitif oynayalım. Değişiklik yapalım. Segre gelsin. Lundo aldım. Butaro'yu almama gerek var mı? Yok. Forvetimiz çok çok iyi oynuyor. Belki Liam'ı içeri atıp ters kanada da Valenti'yi alabiliriz. Hadi bakalım. Ben de o sıra Asus merkezinden bir güncelleme var mı yok mu iyice emin olayım. Ki var. Oo, bayağı bir güncellememiz var. Ekran kartı var. Anakart var.
Asus merkezi var. Efektler var. Bir de Windows'la alakalı var. Defender'a da bak. Windows Update'e de bakmak lazım. Bak size de mesela ders olsun. Bakın yani, anladınız mı? Update'leri yapın abi. Update yapmaktan kaçmayın. Hemen denetlettirelim şu Windows Update'leri. Biz 3-1'i yakaladık. 65 dakikada geride kaldı. 25 dakikayı geride bırakmışız videoda. Evet, Windows antivirüs güncellemesi gelmiş. İyi, onu da yapsın. Şunları da güncelleyelim. Bir gol daha mı yedik abi? Kim attı? İzleyeceğiz mecbur. Lonardi ile zaten yani resmen gol geliyorum demiş o pasla birlikte. Çok daha dikkatli olmamız lazım işte. Duran top şansı değerlendiremedik. Aman beyler. Rover. Abi tut artık. Aman diyeyim. Haydi gol gelsin. Mateo vurdu, üst direkten döndü. Ah be abicim. Mateo'yu da yani çok alma taraftarı değilim. Ama şöyle bir şey yapabilirim ya. Bir dakika. Burada Soleri'yi alabiliriz tekrardan. Brunori'yi sol kanada atarız. Diğer arkadaşımızı alırız. Bir yandan bilgisayar güncelleme yapıyor. Çatır çatır. Sıkıntı çıkabilir kayıtta. Aferin be Segre, bravo abi. Çok ihtiyacımız olan bir gol. Tekrar dengeliye çekilelim. Aynen öyle. Talimatlara girdik. Standarda önde yapacağım. Topa dalacağım biraz. Tempoyu düşürüp dikine oynayacağım geniş alanda. Haydi bakalım. Zaten 85-86 maç bitti sayılır ya. Çok da sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum en azından. Aynen öyle oldu. Güzel. Kilitledik maçı. Bir 3 puan daha yazdırdık hanemize. Hemen bir sonraki maça doğru gideceğiz ama burada kaydı durduracağım değerli arkadaşlar. Şu bilgisayarın update'leriyle bir ilgileneyim. Bilgisayarın problemleriyle bir ilgileneyim. Bilgisayara bir res atayım. Zaten burada transfer dönemi kapanacak. Bayağı bir süreç geçireceğiz. Ondan sonra tekrardan bir sonraki karşılaşmamız olan Stadel'le sizle birlikte olur muyuz? Oluruz oluruz. 3 karşılaşma yapmışız ama bir karşılaşma daha içeriye atarız gibi geliyor bana. Okey, o zaman hemen kapatıyorum. 5-10 dakika sonra görüşüyoruz. Evet, yeniden birlikteyiz. Güncellemelerimizi yaptık. Şimdi Stadel deplasmanına çıkacağız. Takımımız da hazır. Bakalım kadromuzun bu maçta da galibiyet almasını canı gönülden istiyoruz ve bekliyoruz. Tabii sonuçlar ne çıkacak emin değilim ama bu maça özel bir takım hamlelerim olacak abi. Hem orta yapmalarına izin vermeyeceğim rakibimin, hem de kanatlardan oynamaya zorlayacağım. Çünkü merkezden gerçekten çok fazla delik deşik ediyorlar. Bunu engellemek istiyoruz. Bir bakacağız. Yani bizim çok böyle kanat bek ihtiyaçlarımız da karşılanmadığı için maalesef kanatlardan da epey bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada güncelleme sonrası evet bir akıcılık, bir canlılık geldi oyuna gerçekten.
Tüm sorunum anakart, ekran kartı güncellemelerindeymiş desem yalan olmaz abi. Müthiş bir akıcılık hissediyorum şu an. Harika. Vlasic dedim ama Vasic'ti. Brunori ile golü bulduk. Abi dünya varmış ya. Ne kadar rahatladı bilgisayar. Bunlar da size ders olsun. Olur mu değerli arkadaşlar? Lütfen bilgisayarınızın anakartına, ekran kartına, işlemcisine, ses kartlarına kadar sürekli olarak güncellemesini yapmayı unutmadan kullanmaya çalışın. Bilgisayarınıza iyi bakın abi. Malum ekonomi çok sakat. Artık her şey inanılmaz pahalı seviyelerde. O yüzden ne yapacağız? Hepimiz sahip olduğumuz mallara dikkatlice bakacağız abi. Öyle har vurup harman savurmak yok. İkinci golü de attık bu arada. Lund'la çıkacağız. Francesco indirdi. Vasic'ten top kaybı. Aman beyler. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Eyvah, çok net geldiler. Kalecimize bravo diyorum. Hakikaten çok net bir kurtarışa imza attı. Şu korneri de atlatırsak gayet güzel. Vita. Bravo çocuklar. Bravo beyler. Güzel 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 gidiyoruz şu anda. Biraz oyun üstünlüğünü kaybettik. Sorunumuz o. Criado. Aferin beyler. Aferin çocuklar. Tempoyu düşürüp yine şu şekilde kullanmaya çalışacağım. Biraz daha tempoyu düşüreceğim ki topa biraz daha sahip olmayı amaçlıyorum. Biraz daha ağırlığımı koymayı amaçlıyorum ki atak yaparak da bunu biraz sağladık gibi. En azından onların ataklarını kestik de diyebiliriz yani. Lund. Mateu. Sakin, sakin. Çok güzel paslaştık. Müthiş paslaştık. Bravo çocuklar. Harika oynuyoruz şu anda. 3-0 öndeyiz Stanel karşısında. İşte bizim beklediğimiz, bizim arzuladığımız Palermo bu. Gol yemeyecek, gol atacak, atak organizasyonları geliştirecek, atak varyasyonlarıyla oynayacak ve takım ruhunu ortaya koyarak Serie B'yi şampiyon tamamlayacak. Bütün hedefimiz bu. Tek bir stoper takviyesiyle, kiralık takviyesiyle bu sezonun ortasına kadar geleceğiz. Bir bakacağız bütçemize, ne alabiliriz ne almayabiliriz diye hep beraber ölçeceğiz, tartacağız, hamlelerimizi yapacağız ve Allah'ın izniyle umuyorum şampiyon olarak tamamlayacağız. Carisoni, bravo, çok güzel girdik araya. Araujo, Lund, Gomez, iyi paslaşıyoruz, müthiş paslaşıyoruz bu karşılaşmada. Stulak, Araujo'dan sağ kanada açılan top Mateu, Insigne, müthiş bir pas. Vasic, 4-0 yakaladık. Evet, savunma önlemlerimiz bir tık olumlu sonuç verdi gibi duruyor şu anda. Geniş alanda standart pas şekli, biraz yüksek tempo ve savunma önlemleriyle şu anda rakip takımın sahasında olmamıza rağmen, ki kıstas alabileceğimiz bir karşılaşma da değil ama gayet iyi bir refleks ortaya koyduk. Ve istediklerimizi şu ana kadar harika bir şekilde sahaya yansıttık. Ki rakip de bizi yani birinci bölgemizde karşıladığı için köşeleri falan kullanmamız çok çok değerli benim için. Vita araya giren isim.
Dikkat edelim. Carissoni yine bir kanattan bindirme geldi. 4-1 yakaladılar. Olacak. O kadar olacak abi. O kadar da olur. Hep böyle gol atacağız, patlatacağız, gümleteceğiz diye bir şey yok. Arada yenileceğiz, arada gol yiyeceğiz, arada sinir olacağız. Bir oyun. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu arada yavaş yavaş değişikliklere başlayabiliriz bence. Utaro ile başlayalım. Bu arkadaşı böyle alıp arkaya Graves'i alayım bu sefer. Sulak yerine Segre gelsin. Francesco aslında çok güzel oynadı. Bugün gerçekten yüzümüzü de güldürdü. Ama Soleri'ye yerini bıraksın mı? Bence bıraksın ya. Liam'ı da alalım. O da oynasın biraz. Zaten 85-86 dakika geride kaldı. Oyun üstünlüğünü, skor üstünlüğünü sağladık. O yüzden çok da böyle mühim değil bence. Ki 90+4'ü de tamamlayarak deplasmandan yine 3 puanı alarak çıkış yapıyoruz. Ve kaçıncı sıradayız? İkinci sıraya yerleşiyoruz. Birinci sırada Brescia var. Hiç yenilmemişler. İkinci sırada Palermo var. 4 karşılaşma yaptık sizlerle beraber. 1 mağlubiyet, 3 galibiyet ile iyi bir giriş yaptığımıza ben inanıyorum açıkçası. İlk maç biraz kaza kurşunu oldu. Ne olduğunu ben de çok anlayamadım, çözemedim. Konsantre de olamadım. Yani ilk bölümde de maç esnasında gözüm biraz FPS'teydi. Bu bölümde de biraz öyle oldu ama Allah'tan her şeyi çözdük. Demek ki sorun güncellemelerle alakalıymış diyebiliyoruz. Peki o zaman şimdi tekrardan fikstüre gelelim. Eylül ayına sizlerle beraber giriş yaptık Palermo kariyerimizde. Bir sonraki bölümde Cremonese, Feralpisalo, Pisa ve Reggiana ile oynayacağız. Belki Catanzaro'yu da sıkıştırabilirim araya. Eylül ayını da hızlı bir şekilde geçebiliriz diye düşünüyorum ki Ekim ayına da tek atalım. Yani bir bölümde böyle şat atar gibi hemen bitirelim istiyorum. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir bölüm geride kalmıştır. Lütfen beğendiyseniz abone olarak desteklerinizi vermeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.